Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar, saygılar. 18 Ekim Cumartesi öğlen İzmir At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. Bir önceki videoda Ankara tahminlerine değindik. Sıra geldi İzmir Şirinyer Hipodromu'na. 10 koşu 2 altılı bizleri beklemekte. Videoya geçmeden önce sizlerle beğeni, yorum ve hype özelliğiyle desteklerinizi rica ediyoruz. Dün biliyorsunuz ki yayınımız olmamıştı biraz rahatsızlığımız nedeniyle. Şimdi tekrardan sahalara geri dönüyoruz. Gelelim birinci koşuyla şart 4-1 yarışla başlayalım. Birinci altılıya 3 yaşlı İngilizler 2100 kumda start alacaklar. Buranın favorisi bizde 1 numaralı Dark Sugar Ömer Faruk Özenli. Rakipleri de 8 numaralı Rüzgar Akarca Nevzat Avcı ve bir de 2 numara Crazy Gold Murat Keçici. Sıralama 1-8-2 şeklinde oldu. İkinci koşu biraz sürprize açık bence. 3 yaşlı Araplar Maiden 1200 kumda kalabalık tutacağız burayı. Favorimiz burada 10 numara Efor Gökhan Gökçe. Onun dışında onun arkasından 8 numara Büyük Hanım Ömer Faruk Özen 51 kilo. 6 numara Ekürlerden Soylu Karaca Berkay Bülbül aprantisiyle. Yine 4 numara Sarman Rüzgarı Eren Dursun Ökten 53 kilo. Ve 2 numara diğer ekürü grubundan Batuga Alaaddin Küründük'le yazdık. Sıralama 10, 8, 6, 4, 2 şeklinde oldu. 5 atla geçiyoruz burayı. Ekürleri de yazdığımızı düşünürsek 7 at yazmış gibi oluyoruz. Gelelim 3. koşu. Şart 4, 2 yaşlı İngilizler 1200 çimde 2 at arasında gözüküyor. 5 numaralı Tizabella Murat Keçici, 6 numara Run My Red Bekir Mert Mırık. En az hata yapan kazanır diye düşünüyorum. 5-6 şimdilik tek atmıyorum. Duruma göre burası teke düşürebilirsiniz tabii ki. Ben şimdilik 5-6 yazıyorum. Üçüncü koşu 2 atla geçtik. Dördüncü koşuda bankomuz var. Handikap 16 3 yukarı İngilizler 2000 çimde. Ben 2 numaralı Kapar Kaçan'ı Muhammed Mirbilgin'le bu rakipleri geçmesini beklerim. Çok daha iyi yarışlar beklediğim bir isimdi zaten. 2 numaralı Kapar Kaçar uygun grupta banko 7'li plasa ve 1. altından 4. ayağı için. 5. koşuyla saat 18'de ikinci altılı başlıyor. Şart 5 2400 uzun mesafeli bir yarış. Favorim burada 6 numaralı Güneren Muhammed Mir Bilgin'le son yarışında kazandı. Rakipleri 1 numara Prens Çora, bu mesafeleri iyi koşan bir isim. Daha sonra 2 numara Sufle Mehdi Altın, 3 numara Göktuğ Tayni Nevzat Avcı ve 4 numara Halit Bey Murat Keçici. Kalabalık tuttuk ilk ayağı, sürprizi açık gördük. 6, 1, 2, 3, 4 şeklinde sıralamamız, 5 at yazdık. Yine 6. koşu sürprizi açık. Buraya da kalabalık tutmamız lazım. Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 kumda 1 numaralı Bodrum Ağası ile başlıyoruz. Gümbür gümbür temsilcisi kumda her zaman etkilidir. Birinci atımız 1 numara. Rakibi 9 numara Gökhisar Ali Can İnci, 10 numara Safir Kurt Nevzat Avcı, 11 numara Arlin Su Onur Yıldız ve 13 numara Yıldız Sultan diyorum son olarak. Sıralama 6. koşuda 5 at yazıyoruz. 1, 9, 10, 11, 13 şeklinde oldu.
7. koşu şart 4 3 yaşlı İngilizler 2000 çimde. Bankomuz geliyor burada. 2 numaralı Junior Başkan Bekir Mert Mırık'la kazanmasını bekliyoruz. İkinci altıların 3. ayağı için 2 numara Junior Başkan bankomuz. 8. koşu kısa vade 8. 3 yaşlı Araplar 1200 çime çıkıyorlar. Yani 3 at arasında görüyorum. 2 numaralı Harase Muhammed Mir Bilgin, 3 numara Hızlı Sinan Nevzat Ağacı ve 1 numara Aram Samsam diyorum Mustafa Çiçek. 2, 1, 3. 3 atla geçtik 8. koşuyu. 9. koşu meydan 3 yaşlı Araplar 1200 kumda start alıyorlar. Buranın favorisi bizde 1 numaralı Can Yaman Muhammed Mir Bilgin'le son çim yarışı ölçü değil. Rakibi 2 numara Külünç Ağası Nevzat Avcı, 3 numara Mert Bert Murat Keçici ve 6 numara burada Kalem Kıran Bekir Mert Mırık bir yarış gördü. Ters yarış gelebilir. Sıralama 1, 2, 3, daha sonra 6. Ve geldik son yarış. Handikap 15, 1200 çim 4 yaşlı Araplar 1200 çimdeki startta burada favorim 1 numaralı Boğuş ile başlıyorum. 2 numaralı Akaydın yine diğer bir rakibi. 4 numara A Murfalı İbrahim Sefa Söğüt ve 6 numara İkürlerden Kafkaslı Şah Bekir Mert Mırık diyoruz. Son koşu sıralamam 1, 2, 4, 6 şeklinde oldu. Böylece İzmir'deki 10 koşuyu hızlıca bir nefese yorumladık. İki tane safkanı tek önerdik. Birinci ve altılar için birer bankomuz oldu. Bunlar tabii bizim şahsi görüşlerimiz. Siz aynı fikirde değilsiniz. Kendinize göre tekrar bir değerlendirme yapıp değişikliklerinizi yaparsanız. Vakit ayırıp bizleri dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyoruz. Beğeni yorumlarla bizlere destek olabilirsiniz. Tahminlerimizi eğer yazamıyorsanız, imkanınız şu an için yoksa daha sonra bakarım diyorsanız web sitemiz Horse Turk her zaman ücretsiz aktiftir. Şimdilik İzmir için söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese bol şanslar dilerim.